Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, CHP grup önerisi üzerine Yeni Yol Grubu adına söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Anayasamızda güvence altına alınmış temel haklardan biri toplantı ve gösteri yürüyüşünü düzenleme hakkıdır. Herkes önceden izin almaksızın silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşünü düzenleme hakkına sahiptir. Bu düzenlemeler 2014 yılında Meclis Anayasa Komisyonu'nda görüşülürken şu an itibariyle salonda bulunan hem Meclis Başkan Vekilimizden hem de AK Parti sıralarından arkadaşlar bunu çılgınca alkışlayıp sonuna kadar destekleyen isimler arasındaydı. Silahsız, saldırısız vatandaşın kendisini ifade edebilmesi, sokakta toplantıyla, gösteri yürüyüşüyle yaşadığı haksızlıkları bir şekliyle kamuoyuna duyurabilmesi en büyük arzularından biriydi. 19 Mart'tan sonraki protestolarda herhangi bir mukavemet yaşanmadığı gibi yine gösterilerde şiddet ve kamu güvenliğini tehdit eden herhangi bir olayın yaşanmadığı kamuoyuna yansıdığı halde yüzlerce gencin tutuklandığına şahit olduk. Gözaltına alındığına şahit olduk. Buradan iktidar yetkililerine seslenmek istiyorum. Gençleri anlamaya çalışalım. Gençler meydanlara çıkarken ne Saraçhane'de ne de Kızılay'da Cumhuriyet Halk Partisi ve sadece Sayın İmamoğlu için değil, kendilerinin uğramış oldukları haksızlıklara, hukuksuzluklara karşı bir isyan olarak sokaklara çıktılar. Onları anlamaya çalışın ki geleceğimizi düzgün inşa edebilelim. Gençlerin yeri, Sayın Grup Başkan Vekilim, tutuk evleri değil. Gençlerin yeri üniversiteleri, kendi dershaneleri. Kendinizden farklı düşündüğü için bu arkadaşları tutuk evlerinde tutmak, cezaevlerinde tutmak, emin olun kendimize yapmış olduğumuz en büyük haksızlık, en büyük kötülük olacaktır. Yine tutuk evlerindeki diğer tutuklular da dahil olmak üzere sadece gençler için söylemiyorum. Devlete teslim edilmiş ve devlete emanet edilmiş isimlerin haklı gerekçelerle hastaneye gitmek gibi farklı taleplerini yerine getirmek, onlara iyi muamele yapmak devletin asli vazifesidir. Cezaevlerinde en ufak bir kötü muameleyi kabul etmemiz asla söz konusu olamaz. Hatta hastalık ve rahatsızlıklarına rağmen sağlık hizmetlerine ulaşımın kasıtlı olarak engellendiğine ilişkin bilgiler paylaşılıyor. Tarihten 28 Şubat'tan size bir örnek vermek istiyorum.
İnanca saygı, düşünceye özgürlük için el ele eylemi yapıldı. İstanbul'un bütün ilçelerinde çok kapsamlı kendini ifade eden insanlar oldu. O gün bunları meşru, o gün bunları haklı sayıyorduk. Ama bugün 21 Nisan'da sadece ve sadece ekonomik darlık içerisinde bulunan bir işçinin geçimi için AK Parti sebep, enflasyon sonuçtur diye boykot ettiği, döviz taşıdığı hadiseden dolayı bu kişi 2 haftayı aşkın süredir tutuklu. El vicdan, bugünkü ekonomi yönetiminin kötü yönetimi sonucunda enflasyonu iliklerimize kadar hep birlikte hissediyoruz. Bunu ifade etmenin nesi suç olabilir?